Müfit abi de çözemediyse yattı bu iş.
Ama sen de hemen ümidini kesiyorsun.
Kanada diyorum.
Nasıl?
Vatandaşlık için. Şimdi böyle Amerika'da çekiliş falan yapıyorlarmış da herkese çıkmıyormuş o. Yani en güzeli Kanada diyorlar.
Yok, bence sen ümitsizliğe kapıldığın için öyle düşünüyorsun. Çünkü Avustralya ve Yeni Zelanda da iyi, onları da bir düşün derim.
Dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Allah! Ne oldu be? Akif Tatlıcı internetten bana arkadaşlık isteği yollamış. Vallahi geldi. Bu sefer ayağıma geldi. Allah!
Ding dong! Hanımların dikkatine. Akif Tatlıcı ayağınıza geldi. Halı, kilim, paspas kenarına, halı flex kenarına, yolluk kenarına overlock çekilir. 5 dakikada teslim edilir.
Vallahi bildi.
Ya bir şey diyeceğim, bu Özgür'ün işi olmasın yine.
Canım mümkün değil. Öyle bir şeye asla cesaret edemez.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Bunun yüzümüzü görünmüyor.
Bugün görünmez ama yarın görünür akıllım. Ya bu kesin benim aradığım Akif Tatlıcı. Kesin o. Ya Almila demişti dersiniz.
Can. Oğlum bu adam sabaha kadar burada oturur.
Ben bekleyeceğim abi. Sen sıkıldıysan git.
Kalktı kalktı.
Oh be. Nihayet. Bak. Bütün ışıklar kapanana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra bir plan yapacağız, tamam mı?
Şimdiden başlasak mı acaba plan yapmaya?
Olur. Bak ben şöyle diyorum.
Acaba ben mi Akif Tatlıcı'yı buldum yoksa o mu beni buldu? Ya özgür ruhum benim. Yarım elmam ruh ikizim ya.
Kainat. Kainat bu kendi kendine konuşmaya başladı. Ben korkuyorum.
Yok korkma arkadaşım, korkma. Bu zararsız türden. Bu konuşur konuşur susar.
Ay. A, I ve F harfi olan insanlarda manyak bir enerji oluyor. Bir de K'yı koy, oldu bu iş.
Almila'cığım canım. Hadi. Hadi yarın koyarsın. Hadi yat. Hadi uyu artık ya.
Aynen. Allah rahatlık versin kardeşlerim.
Almila.
Affedersin.
Sen burada bekliyorsun. Bir hareketlenme olursa bana haber çakıyorsun, tamam mı?
Dur bir dakika. Işıklar daha yeni kapandı. Bir şey olmasın.
Ya bir şey olmaz. Sen gözünü evden ayırma da. Hah. Bunu tek başıma zor.
Değil mi?
Evet.
Gel.
Aliye.
Nereden geldi o ses?
Ben bir gidip bakayım.
Ben de geleyim mi?
Yok yok, yat sen.
Nerede kaldım be? Can. Can. Hadi abi hadi.
Sen kimsin lan gecenin bu saatinde?
Ben şeyciyim ben. Şey.
Ay şeyci bu, şeyci, çırakçı. Hah, bakkalın çırağı bu.
Çırağıyım ben bakalım.
Çırağa benzemiyor bu. Kaç yaşındasın oğlum sen?
<laughs> 25.
25 yaşında çırak mı olur lan?
Olur mu?
Şey bu, biraz kalın kafalı Kazım Bey. Azıcık geç gelişmiş işte ondan.
<laughs> Ha, ondan amcacığım. Ondan.
Gecenin bu saatinde ne işin var oğlum senin burada?
Yarım akıllı işte. Evladım, biz gündüz senden alışveriş ettik ya. Hani senin bozuğun çıkışmadı ya.
Ha.
Onu getirdin değil mi çocuğum?
Ha. Onu getirdim ben ya.
Versene çocuğum getirdiysen.
Vereyim değil mi? Vereyim de bir an önce kurtulayım buradan. Buyur ablacığım. Ben rahatsızlık verdim size gecenin bu saatinde, ben gideyim o zaman. Hayırlı geceler.
Sana da çocuğum, sana da. Hadi, hadi Kazım.
Nasıl çırak anlamadım ki bu.
İşte bunu anası düşürmüş çocukken tepe üstü, sonra da bu böyle olmuş işte.